Türkiye ile Azerbaycan'a serbest ticaret anlaşması yakışır. Açıklama resmi ziyaret için Azerbaycan'da bulunan Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'dan geldi. Bakan Pekcan, Cumhurbaşkanlarımızın bize hedef gösterdiği 15 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşabilmek için ticaretin önündeki engelleri karşılıklı olarak kaldırmalıyız dedi.
Resmi ziyaret için Azerbaycan'da bulunan Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, Azerbaycan Ekonomi Bakanı Mikail Cabbarov ve üst düzey yetkililerle bir araya geldi. Bakan Pekcan, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki tercihli ticaret anlaşmasındaki ürün listesinin ilişkilere yakışmayacak kadar sınırlı sayıda olduğunu belirtti. İki ülkeye serbest ticaret anlaşmasının yakıştığını söyledi.
Daha ticaretimizde liberalleşme konuşmalıyız. Hele Cumhurbaşkanlarımızın bize hedef gösterdiği 15 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşabilmek için ticaretin önündeki engelleri karşılıklı olarak kaldırmalı, yerel paralarla ticaretin daha çok önünü açmalı ve her iki ülkenin ekonomilerine nasıl katkı sağlayabiliriz o konuda yoğunlaşmalıyız.
Bakan Pekcan, iki ülke ilişkilerinde yatırımların önemine dikkat çekti. Ermenistan'ın yıkarak bıraktığı işgalden kurtarılan bölgelerde altyapı ve üst yapı çalışmalarında her türlü işbirliğine hazırız diye konuştu. Pekcan ayrıca dijital ticaret alanında işbirliğinin geliştirilmesinin önemini de vurguladı. Azerbaycan geçiş ücretlerinin kaldırılması, Hazar Ro-Ro ücretlerinin makul seviyeye çekilmesi gerektiğini kaydetti.
Bu çalışmalarımızı daha da derinleştirerek ikili ve ticaret.